Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. İlk iki video çok fazla içime sinmese de bu videoda biraz daha dolu dolu şeyler yapacağıma inanıyorum, umuyorum. Öncelikle en yakın arkadaşlarımdan birinin doğum günü geçti. Pek fazla müsait olamadığım için bir şey yapamamıştım. Şimdi kendi aldığım birkaç şeyi birleştirerek ona bir hediye hazırlayacağım. Böyle bir paketim vardı önceden de. Bunları kullanarak hazırlayacağım. Öncelikle bir Suç ve Ceza kitabını aldım. Ben de çok merak ediyordum. Kendime de bir tane aldım. Arkadaşıma da. İkimiz birlikte okuruz diye umuyorum. Diğer şey de şöyle bir kalem seti aldım. Ben Bic markasının başka bir renk setini kullanıyorum ve çok kaliteli gerçekten. O yüzden onu da almak istedim. Burada küçük bir not yazmıştım. Onu da ekliyorum. Klasik herkesin arkadaşına yazdığı. Bu da kardeşimin hazırladığı, arkadaşım için hazırladığı kart, hediye kartı. Onu da eklemeyi unutmuşum. Evet, kargoda görüşmek üzere. Aşkım yağmurlu havada olmaz. Şimdi PTT'ye gidiyoruz. İnşallah sıra yoktur. Bugün burada pazar olduğu için, pazar açıldığı için PTT'lerde çok sıra oluyor. Ama inşallah yoktur, bakalım göreceğiz. Herkese tekrardan merhaba. Kargoya gittik geldik. Parka falan da uğradık. Yarın medya ve toplum dersinden quizim olduğu için şimdi o dersin notlarını çıkaracağım.
부를 거야.
Şimdi derslerden birini izledim. Bir diğerini de biraz ara verdikten sonra izleyeceğim. Bir saat çalıştım. Aralıksız çok uzun süre çalışmıyorum ben.
Bu sabah da saat 7 gibi kalktık. Hastaneye gittik. Hastanede gerçekten aşırı sıra olduğu için çok erken gidiyoruz ve yine de sıra oluyor. Şu an saat 1 yani dönüyoruz. Neyse şimdi de eve gidip biraz dinlendikten sonra kurabiyeyi yapacağım. Kurabiye yaparken tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sonunda eve gelebildim. Biraz dinlendim, yemek yedim. Şimdi videonun başından beri söyleyip dururum. Pekmezli kurabiye yapacağım. İnşallah güzel olur. Yani birkaç sene önce denemiştim ilk kez. O günden beri çok seviyorum. Bu normal zencefilli kurabiye yapılanların zencefilsiz hali. Zencefil sevmediğim için onu çıkarmıştım. Öyle şimdi yapacağız. Güzel olmazsa üzülürüm yani. O kadar da söyledim. Evet, şimdi yapmaya gidiyoruz. Evet, tarifi yemek.com sayfasından bakıyorum. İlk olarak tereyağı ve şeker stand mikserine krema kıvamına gelene kadar çırpılır. Evet. İkinci adımda pekmez ve yumurta karışıma eklenip karıştırılır. Şimdi son adım olarak da unu ekleyeceğiz. Tarifteki tüm ölçüleri değiştirdiğimiz için unu da değiştirdik. <laughs> İnşallah güzel olur bakalım. Şimdi hamur daha iyi yoğurmak için buradaki unun üstüne döküyorum. Son adım olarak hamurumuzu dinlendirmek için buzdolabına koyacağız. Dolaptan çıkardık hamurumuzu. Şu şekilde bir şeyi var. Ne denir? Kıvamı var. Yağlı kağıdın arasına döküp orada açacağız. İlk tepsiyi bu şekilde karışık yaptık. Şimdi fırına gidiyor. İlk tepsimizi de fırından çıkardık. Normalde ben daha koyu renk seviyordum ama kardeşim böyle istediği için çıkardık. Arkası da şöyle kızarmış. Çin çin. Arkadaşlar şimdi odamdan sesleniyorum. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız bir tık dağınık ama çok bir tık dağınık olduğumu görmüşsünüzdür. Dedim ki kendi kendime toplarken neden video çekmeyeyim? Evde de çok ses yok. 40 yılda bir böyle anlar denk geliyor yani kalabalık olduğumuz için sürekli ses alıyor. Neyse şimdi odamı topluyorum. Şalımı katlamakla başlayayım. Of, gerçekten sıkılıyorum bu kadar dağınık olduğum için kendimden. Ama mesela bir yere gidip geliyoruz. Çok yorgun oluyorum. Yani hiçbir şey kaldıracak halim olmuyor. O yüzden böyle sandalyenin üstüne, masanın <laughs> üstüne bir yerlere bırakıyorum. Bir de buradaki eşyalarım kalmış. Bunları da şimdi toplayacağım.
Son olarak bir klasik olarak kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu tarz vloglar gelmesini istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Ben YouTube'a başlamayı uzun süre düşünen bir insandım ve bölümüm de yeni medya olduğu için hep bu alanda bir şeyler yapmak istiyordum. Konuşmayı da sevdiğim için neden YouTube'da paylaşmayayım kendi fikirlerimi, hayatımın güzel yönlerini ya da insanları motive edecek yönlerini diye düşündüm. Karantina sürecinde olduğumuz için çok fazla tabii ki farklı bir şeyler paylaşmıyorum. Ama inşallah ikinci dönem, yani 2021 yılının ikinci yarısında, yaz tatilinde daha güzel şeyler, daha dolu dolu içerikler paylaşmayı düşünüyorum. Öyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.